Merhabalar, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün şahane bir maske yapıyorum. Şahane bir tarif veriyorum sizlere. Kendim üzerinde denemişim. Çoğu insan üzerinde denemişim. Arkadaşlarım üzerinde denemişim bu maskeyi ve gerçekten çok güzel sonuçlar aldığımız için şu anda bu tarifimizi paylaşıyoruz sizlerle. Evet, bayağı bildiğimiz şu anda internette çok meşhur olan pancar maskesidir. Çok yoğun lekelerden kurtulmak için, çileleri beyazlatmak için, cildimizi sıkılaştırmak için, gençleştirmek için şahane bir maskedir. Hadi şimdi tarifi izleyelim. Ondan sonra da uygulaması. Bizim pancar suyuna ihtiyacımız var. Bir pancarı alıyoruz, kabuğunu soyuyoruz, temizliyoruz. Bu maske zaten ciltteki yoğun lekeleri, çileleri beyazlatıyor. Derin yoğun lekeleri yok ediyor ve bol kolajenli olacağı için cildimizi çok güzel, çok hızlı bir şekilde gençleştiriyor. Pancarı rendeliyoruz. Pancarın rengi cildimizde kalacak mı diye merak ediyorsanız yıkadıktan sonra çok güzel gidecektir. Şimdi de pancarımızı alıp süzgeçten geçirip pancarımızın suyunu alacağız. Bizim sadece 2 yemek kaşığı kadar pancar suyuna ihtiyacımız var. Aldık 2 yemek kaşığı pancar suyumuzu. Kalan pancarımızı da ne yapabiliriz? Arkadaşlar, kalan pancarımızı çok güzel bir sabah salatası yapıp yiyebiliriz. Pancar zaten çok faydalıdır. Kabızlığa en iyi gelen bitkidir. Ben şimdi size çabuk bir hızlı şekilde bunun salatasını göstereyim. Pancarın üzerine 3 cevizi kırıp ekleyeceğiz.
Ve üzerine 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküyoruz. Bunu güzelce karıştırıp arkadaşlar sabahları yiyoruz. O kadar güzel gelir ki hem sağlığınıza, mide bağırsak sistemine, kabızlık sorunu yaşayanlar için, yaşamayanlar için de çok güzel bir salatadır. Pancar salatası mutlaka yapınız ve bunu yiyiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman mideniz bulanmadan yiyebilirsiniz. Çünkü bazı arkadaşlarım yazdılar. Pancar yediysem ya da pancarın suyunu sıkıp içtiysem midem bulanır diye. Bu şekilde çok da lezzetli olur. Afiyetler olsun sizlere. Biz de maskemize devam ediyoruz. Ve pancar suyuna arkadaşlar 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı kadar taze limonun suyunu ekliyoruz. Cildi beyazlatmak için çok güzel bir bileşendir. Şimdi bu üçünü güzelce karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra tam da cildimizi lifting yapmak için, sıkılaştırmak için cildimizi ve gergin olması için, kırışıklıklar, yoğun kırışıklardan kurtulmak için 1 çorba kaşığı mısır nişastası ekliyoruz. Elinizde varsa buğday nişastası da ekleyebilirsiniz ve tabii ki de patates nişastası da ekleyebilirsiniz. Ben mısır nişastasıyla yapıyorum bu maskemi. Bakar mısınız? Şahane bir yüz maskesi oldu. Cildimizi aynı zamanda gençleştirecek, bol kolajen içeren, cilde lifting yapan, çilelerden, kahverengi yoğun inatçı lekelerden kurtulmak için ve cildimizi 10 yaş, yaşınızdan 10 yaş, 15 yaş daha genç göstermek için gençleştiren bir cilt maskemizdir. Maskeyi uygulamadan önce tabii ki de cildimizi temizleyeceğiz. Her zaman size tavsiye ettiğim pirinç suyuyla cildimizi bir pamuk yardımıyla sileceğiz bir kere. Güzelce temizleyelim ki vitaminler, iyi bileşenler güzelce cildimize sinebilsin.
Evet, cildimizi temizledikten sonra zaten böyle birkaç saniyede kuruyor cildimizde. Ondan sonra alıyoruz maskemizi ve cildimize uygulamaya başlıyoruz arkadaşlar. Ben kendimde uygulayıp göstereceğim. Yıkamasını da anlatacağım ve inanın ki eğer çok merak ediyorsanız elinize yüzünüze bulaşmayacaktır. Kırmızı renk olmayacaktır. Çok da güzel, çok da kolay temizlenecektir. O yüzden merak etmeden yapabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir maskedir. Bu maskeyi komple yüzüme sürdüm, uyguladım. Göz kenarına uygulamayabilirsiniz arkadaşlar. Göz kenarına gerek yoktur. Çünkü maske zaten böyle bu şekilde lifting yapacaktır. Gerginleştirecektir. Maskeyi uyguladıktan sonra 15 dakika yüzümüzde bekleteceğiz. Tabii ki de uzanıp yatacağız. Aynı şekilde maskeyi ellerimize, boyun ve dekolte bölümüne, genelde çileler oluyor sırtımızda veya dekoltemizde. Bu yerlere de, çileler oluşan yerlere de, lekeler oluşan yerlerin hepsi, her yerinde uygulayabiliriz. 15 dakika bekletiyoruz. 15 dakika geçtikten sonra arkadaşlar maskeyi normal ılık suyla yıkıyoruz öncelikle. Ondan sonra bir kez üzerinden cilt temizleyicimizle yıkıyoruz. Ondan sonra tabii ki de pirinç suyumuzla, pirinç suyundan yapılmış toniğimizle veya başka bir toniğimizle tekrar siliyoruz ve cildimizde hiçbir şekilde kırmızı renk kalmayacaktır, bulaşmayacaktır. Ve bu maskeyi yaptığınızda gerçekten cildiniz şahane olacaktır. Akşam yapın, sabah uyandığınızda gencecik bir cilde sahip olarak uyanınız. Sıkılaştıracaktır. Cilde kolajen üretimine yardımcı olacaktır. Vitaminler verecektir. Cildi çok güzel bir şekilde besleyecektir ve lekeleri beyazlatacaktır arkadaşlar. Maske tek kullanımlıktır. Maskeyi tekrar tekrar yarın öbür günü başka günü kullanmayınız. Aynı zamanda da maskeyi haftada 2 kez yapabiliriz arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakınız. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.